Selam millet, ben Şefik ve bu da Resort Boss Golf adından anlaşılacağı üzere bir golf oynama, bir golf şehri değil de bir işletmesi, yönetme oyunu. Bir bölge alıyorsunuz, o bölgede istediğiniz gibi golf için, golf oynaması için insanların yapılar inşa ediyorsunuz. Sonrasında delikleri yapıyorsunuz, geliyorlar, oynuyorlar, parayı bırakıp gidiyorlar. Oyunun oynanışı aslında böyle biraz ekonomiye dikkatli, oyunun ekonomisini dikkatli takip etmekle ilerliyor ama ben size oyunu göstereceğim için direkt parayı basacağım her şeye. Şimdi öncelikle oyunun başında kendinize böyle bir bölge alıyorsunuz. Sonra bu bölgede işte bu sizsiniz. Siz etrafta gezebiliyorsunuz. İlk olarak insanların gelip oturabileceği, daha doğrusu giriş yapabileceği bir clubhouse yapmanız gerekiyor. Onu da hemen şöyle ben yapayım sizin için. Şuraya yapayım. Bir de buna kapı koymak lazım tabii ki insanlar içeri girsin diye. Şöyle bir kapı koyayım. Yanına da bir tane cam koyayım. Ondan sonra duvarları da şöyle boyayabiliyorsunuz. Hatta şöyle ben şöyle kamerayı da çevire çevire boyamış olayım. Çatıyı da kırmızıya boyayalım. İyice garip bir yer olsun. Tamamdır. Artık insanlar buraya gelebilirler. Buradan ne diyeyim? Kulübe giriş yapabilirler. Sonrasında tabii buraya niye geliyorlar? Golf oynamaya geliyorlar. O zaman hemen buraya bir tane delik yapıyoruz. Önce şu kullanım yeri, daha doğrusu bu ilk vuruşun yapılacağı yer. Sonrasında da maşallah şöyle bir 160 yarda ben şöyle hatta biraz çapraz yapayım. Şöyle şuraya koyalım. Aynen buraya kadar gelsin. Şimdi burası çok zor oldu. Niye? Çünkü tek vuruşta buraya gelmeleri lazım. Hiçbir zemine atamazlar. Ne yapacağız? Oraya bir zemin yapacağız. Nasıl bir zemin? Şöyle yeşilliği basacağız. Şuraya da çim koyalım. Oralara da atabilirler ama tabii yine uzun oldu burası. Şöyle de ortaya bir alan yapayım ben. Hatta şöyle yapayım. Buraya da atabilirler. Yanlar biraz enteresan oldu. Oraları ben değiştireyim. Allah Allah, orayı niye kullanıyorlar ya? Oraya atmayın topu. Evet, oradan gelmek istiyorlar ısrarla. Fairway'i ben şöyle büyüteyim de. Heh, şimdi normal gelsinler. Bu arada bu yeşilliği koyduğum zaman ne oldu? Bunun tamamında topu atabilecekleri için, tamamını yollayabilecekleri için çok kolay oldu onlar için bu deliği oynamak. Ne yapacağız? Biraz zorlaştıracağız işi. Mesela şuraya bir adı ne bunun? Kum havuzu yapacağız. Belki biraz zemini de yükseltebiliriz. Nasıl? Mesela şuraya bir açı verebiliriz biraz. Bence oldu bu iş. Paint neymiş? Onu bilemedim. Boyamak. Neyini boyayacağız? Böyle iyi ya. Hiç zor olmadı bu delik ama olsun. Ben bir de ileriye de bir şöyle yapayım. Tamamen buraya kadar kapamış olalım. Ve burayı onaylayalım. Onayladıktan sonra tabii ki buranın inşa olması lazım. Nasıl olacak? Bu ilk bina da aynı şekilde. Buraya hemen inşaatçı ve zeminle uğraşan birer adam almamız gerekiyor. Parasına göre yeteneği değişiyor. Şunu alalım. İnşaat için. Zemini şu da yetenekli bir abimizmiş. Bunu da alalım. Gördüğünüz gibi hemen personeli de aldık. Süreyi hızlandırdık ki burayı yapsınlar diye. Bir de şuraya bir yol yapayım ben. Kapı nerede?
Şöyle bir yolla bağlayalım ki oradan gitsinler. Bu arada buraya nasıl geliyorlar o konuda hiçbir fikrim yok. Oyun o konuda bir bilgi vermiş. Bunlar tamirata başladı mı? Daha doğrusu bu zemini yapmaya başladı. Biraz da etrafı süsleyelim değil mi? Şöyle ağaçlar koyalım. Mesela şöyle iki kenarına birer tane değil iki. O da çok yakın oldu ya. Neyse böyle iki tane ağaç olur. Bir tane de şöyle su kenarına bir ağaç. Hatta bir tane de şuraya koyalım. Güzel. Bunu da onayladığımıza göre artık burası bittikten sonra insanlar burada oynamaya başlayabilirler. Bu arada mailler geliyor. Mailler geldiğinde işte ünlü bir golfçü benden mesela staff room istiyor. Başka bir bu gazeteciymiş. Bunlar sürekli size yeni binalar yapmanızı istiyorlar. Bunu görev olarak veriyorlar. Adam benden restoran istedi mesela. Şöyle yapalım. Hemen şuradan bir de restoran yapayım. Basalım bakalım. Restoran. Build. Hemen yan tarafa yapacağım. Şöyle. Burası burgerci, normal yemekçi, buz ne ya? Ice cream, dondurmacı da yapabiliyorsunuz. Duvarları boyamayacağım bu sefer. Şöyle bir cam kapı yapacağım bu sefer. Bir de şöyle küçük küçük camlar yapayım. Güzel, onayladık. Hemen orayı da yolunu bağlayalım. Şöyle. Evet, enteresan bir bağlantı oldu ama olsun. Bu arada deliği yaptıktan sonra bakın oynamaya başladılar. Siz de oynayabiliyorsunuz. Nasıl? Şuradan deliğe basıyorsunuz. Şunu seçiyorsunuz. Abi diyorsunuz ben de oynayacağım. Geldiğinde siz de adam iki vuruşta soktu ya. Helal olsun. Bir sonraki müşterimiz geldi. Bu arada insanlar gelip gidiyor sürekli. Vali ve diğer insanlar da bu arada ziyarete gelebiliyor. Hangi? Allah Allah, ne kadar çabuk. Zaman hızlandırdım diye tabii zaman hızlı ilerliyor ve taleplere yetişemiyorum. Bu arada insanlar kulübünüze üyelik başvurusu yapıyor. Bunları da kabul edebiliyorsunuz. Bir yıldız oldum. Bir yıldız olduğunuzda yeni binalar vesaire açılıyor. Oynayan insanlar da burayla ilgili çok fazla geri bildirim yapıyor. İşte burada hani burası boş hissettim burayı. Çok iyi bir tecrübe değildi diye adam direkt şeyini bırakmış. Ne denir? Yorumunu bırakmış. Bu tip şeyleri de yaptığınız deliklerin ne kadar iyi olup olmadığı konusunda size fikir verdiğinde siz de şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Daha farklı tasarımlara gidebilirsiniz. Bu arada sıra bana gelecek mi ya? Ben de oynamak istiyorum. Ben şuyum. Bakalım adam nasıl oynuyor. Şöyle izleyelim. Hop. Oğlum adam neredeyse bir vuruşta sokacak ya. Çok mu şey yaptım? Kolay yaptım. Olabilir. Bu arada ben restoran yaptım da staff room yapmadım ya. Bir daha görev şeyi talep gelirse ya da ben yapayım onu şimdiden. Burgerci yaptık bir tane. Bir tane de staff room yapalım. Onu da hemen yana şöyle Yapalım aynen. Bunun çatısı düz olmasın. Şöyle farklı olsun. Onu da şu renk yapalım. Bir de oraya kapı lazım. Kapıyı da yaptım. Tamamdır. Oranın da yolunu bağlayacağım. Aa, sıra bana geldi. Durun durun, golf oynayacağım. Nasıl oynayacağız? Şuradan değil seçelim ve şuraya atsam sekerek girer belki. Vur bakayım. Abi kum havuzunu attık ya. İnanamıyorum. Millet oynadı oynadı. Biz oynayınca kum havuzunu attık. Bayağı sudan yüzerek geçiyoruz sanırım. Hay Allah, bu güzel olmadı. Olsun, bir sonraki vuruşta şurada daha şey bir sopayla vuralım. At bakayım. Onunla vuramıyor musun? Hah. Fena değil. Üçüncüde herhalde ben sokarım. Koşarak geleyim, zaman hızlandırıp. Şununla artık şöyle vurdum muydu? İşte bu ya. 3'te soktum arkadaş. Bu kadar kolay. Golf dediğin nedir? Bizim bu bina kaldı yalnız. Staff room böyle yarım yamalak. Ha, bina yapmıştık zaten. Bina yapmıştık, yolu yoktu. Onun bir de şöyle yolunu bağladık mı? Bak mis gibi oldu. İnsanlar geliyor, oynuyor. Yine bir talebi yerine getirememişiz. Bir abonemiz diyorum, üyemiz daha oldu. Böyle işte bunlardan da para geliyor. Yalnız ben güzel para harcadım dedim. Şimdi gidere bakacağım. Direkt inşaat olayına falan da girdim. Hatta şuradan ekonomiye nereden bakabiliyorduk? Şuradan. Resort Manager. Bakalım. 1 Ocak 1980'de kurulmuş. Bir tane deliğimiz var. 256 metrekare alanı yayılmışız. 3 tane abonemiz var. Bir kişi daha geldi. Onu da kabul edelim. 4 kişi oldu. 30, 23 ile 32 yaş arasında değişen şeylerimiz var. Abonelerimiz var. Bu arada reytingimiz 1 yıldız olmuştu. En başta zaten yeni binalar açılıyor yıldız aldığınızda. İşte burada para, delik, üyelik, mutluluk, buranın bölgenin büyüklüğü, VIP ziyaretçiler, çalışanlar, karlılık oranı gibi her türlü detayı buradan takip ediyoruz. Şöyle tıkladığınızda da içerideki insanları görüyorsunuz. Şu an VIP kimse yok. Sırasını bekleyenler, buradan gidenler. Bakalım yemek yiyen yok mu hiç ya? Sanırım kimse yemek yemiyor. Bir de finans bölümü var. Gelirler, giderler ay ay gözüküyor. Burada işte maaşları görüyorsunuz. Onların dağılımı. Burada gelirler, burada harcamalar, burada da işte bankadan alacağımız borç paralar gözüküyor. Çok hızlı anlattım ya oyunu. Ama şöyle, ben niye buraya kaçtım ya? Enteresan bir nokta oldu. Bu arada ben hızlı hızlı yaptım ama buraları yaparken, bu delikleri yaparken işte zorluk, risk gibi değerleri ön planda tutarsanız insanlar daha memnun ayrılıyor buradan. Öyle çok basit deliklerde oynamak istemezler tabii ki.
Bu arada bir abone daha aldık. Louis burayı sevmiş. Bakın bu sevmiş mesela. Gayet geniş bir alan diyor. Hatalarım için bol bol alan vardı. İşte rahat bir yer olunca tabii bu hata yaptığında burayı sevmiş haliyle, bu sevmemişti. Yine bir üye şeyi var ama bunu alamıyoruz çünkü kapasitemiz şu an 5. 12'de 12 bu arada ziyaretçi var. Hepsinin isimlerini görebiliyoruz. Peki bunlara bastığımızda bir şey oluyor mu? Olmuyor. Bunu da ben şu an denemiş oldum. 39.000 dolarım var. Ben acaba para kazanıyor muyum şu anda? Bakalım. Gelirlerim işte girişlerden, üyeliklerden 5000 dolarımız var. Restoran satışlarından 4300, 4500 de herhalde buraya gelenlerin giriş parası ziyaretçilerin ki bir fazla insan geldi şu anda. Kapasitemizi açtık. Personel, zeminle uğraşanlar, dekorasyon, yapım. Aslında bunlar şey, geçen ayın maliyetleri. Şurada bir ay atladığımızda bence düzelecek. Bir sonraki ay kâra geçerim diye düşünüyorum. Bir sonraki aya geçtik. Bakalım. Aynen. Pardon. Şu an üyelik paraları geldi tabii de. Personel maaşları ile beraber onlar birbirini dengeledi. Şöyle burayı seven biri yok mu ya? Bakın bu da beğenmiş. Bu beğenmemişti. Ha, bu başvuruyu alamamıştık. İnsanların delikle ilgili delik, bir tane delik var tabii, bir sürü deliğim olmadığı için şeylerini gör. Bu arada yeni restoran talebi var, o da enteresanmış. Bir tane daha mı restoran yapacağız? Hadi bir restoran daha yapayım şöyle. New building. Restoran build. Ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane kafe yapalım. Kafe küçük olsun ama. Şöyle kenara yapayım ben onu. Ona da bir tane şöyle kapı yapayım. Yanına da şöyle cam kapılar yapayım. Aslında şöyle süsleyebiliriz biraz herhalde ya. Bakayım. Bunu da süsleyemem tabii. Çünkü o zemini tamamen kapladım. Bunu bu da olmuyormuş ya. Üstünü süslerim sandım. Neyse bunu da açtık. Oraya da bir yol bağlamamız lazım. Kapıyı nereye yaptım ben ya? Şu zamanı bir hızlandırayım. Bu arada yine inşaat yaptığım için gelir gider dengem yine kaybolacak. Çünkü ben tam acaba halleder miyim derken, hani kâra geçer miyim derken yine para harcamış oldum. Bu arada o fail olmadı umarım. O görev... Heh, aktif görevler duruyor burada. Kapıyı ben şuraya mı yaptım? Neyse şöyle bağlayayım. Bu arada şöyle enteresan bağlantılar oluyor. Niye olduğunu anlamadım ama. Mesela şöyle bir çıkıntı oldu burada. Heh, burası da bitti. Bence görev bitti. Bakayım. Nerede o görev ya? Şuydu. Yok bu değildi. Bu ne istiyor benden? Yeni otel istiyor. Heh, bunu yapmışız. Buradan da paramızı aldık. Güzel bak, 47.000 dolarım oldu. Kâra bile geçtim ya. Ve bir sonraki aşamada böyle büyüdükçe etrafta bölgeleri şöyle satın alarak daha da büyük bir alana yayılabiliyorsunuz.
Böyle bir oyun. Yani erken erişim sürecinde henüz böyle ilk versiyonlarında sıkıntılar vardı yani. Daha ilk çıktığı sürümde zaten sıkıntı vardı. Tutorial'ı geçemiyordunuz, bug'a giriyordu. Yine arada böyle küçük bug'lar olabiliyor ama hani hem böyle bir oyun arıyorsanız hemen almayabilir, biraz bekleyebilirsiniz. Hani oyunun gidişatı nasıl diye izleyebilir, ona göre alabilirsiniz. Ama hani bu tarz bir oyunda fena değil ya. Fikir fena değil. Uygulaması umarım daha da iyi olur. Ben şu anda buradaki müşterilerimi memnun etmeye devam edeceğim. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.